Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber modlu Survivor oynayacağız. Arkadaşlar bir sürü modumuz var. Şöyle maden robotları var.
İkinci bölümünü çekeceğiz Kaan, biliyoruz.
İkinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hatta şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar şimdi bu altın parçacığı verecek. Dur arkadaşlar, şöyle envanterimi boşaltayım bir.
Arkadaşlar bir de biz bunların etrafını toprakla çevireceğiz ki arkadaşlar yokla hayvanlar gelip bunları itiyor arkadaşlar. Dağılıyorlar sonra.
Dur. Arkadaşlar altın set yaptık.
Bende de var arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde yaptık hatta bunları.
Evet arkadaşlar, bunun sayesinde çok kolay bir şekilde yaptık.
Kaan şu ağacı da kır.
Hangi aç?
Bu ağaç.
Bakayım, tamam.
Arkadaşlar altın kürek falan yapıyoruz, hemen kırılıyor ya.
Arkadaşlar ben diğer elimde şey tutuyorum. Harita. Daha kolay oluyor. Arkadaşlar 13 tane, 14. Şu bitsin şimdi alırız. Tavuk gel buraya tavuk. Çık.
Şöyle.
Arkadaşlar yatağımız olduğu için eve gerek duymuyoruz. Yani gerek yok eve. Sonra yaparız eve.
Evi şimdilik yapmayacağız zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bunların etrafını şey çevireceğiz. Çünkü tavuklar falan gelip bunun etrafında itiyorlar hepsini.
İtiyorlar arkadaşlar ya.
Arkadaşlar 24 tane altın parçası oldu. Enes sen ne yapıyorsun?
Etrafını çeviriyorum Kaan.
Bitti. Arkadaşlar şimdi bunları hemen gidip altın külçesine çevirelim. Arkadaşlar zaten envanterimde gördüğünüz gibi 2 tane var. Şöyle bir tane aldık ya. Nedense bir tane alıyor arkadaşlar. Şuradan hemen. Bir, iki tane külçe. Arkadaşlar iki tane daha çorap topladım.
Kaan toprağın varsa atsana bana.
36, 38 tane var. Al. Deniz al. Hepsini attım.
At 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 at.
Kalmadı. Ha, yine taklı kaldı.
Bakalım.
Arkadaşlar bekleyin, hemen takılık. Ha, düzeldi.
Arkadaşlar şu büyük olan niçin diye soruyorsanız arkadaşlar.
Şu arkadaşlar içine obsidyen koyuyoruz.
O obsidyen koyuyoruz arkadaşlar içine, altın veriyor.
2 tane elmas veriyor.
Ay elmas.
2 tane elmas veriyor. Gel buraya koyun.
O koyunu öldür.
Taşın. Deniz bu tek atmıyor ha.
Şöyle arkadaşlar bir tane ne yapmıyor?
Tek atmadı nedense.
Altın kılıçtan bir bozukluk var, anlamadım ki. Kaan sen biraz toprak topla.
Tamam. Bekleyin, ne yapıyor? Arkadaşlar hemen şu 2 tane tavuğu atalım.
İki sıra yapsam yeterli değil mi Kaan şöyle?
Şunu alalım. Deniz al sana biftek.
Biftek, bifteği ne yapacağım? Var bende.
Yersin.
Aç değilim.
Al al sen. Al 3 tane var.
Tamam var. Var nerede?
Deniz ben gidip çakıl arıyorum.
Ara ara. Çorap topla.
Arkadaş suya düştük.
Kum da ara kum. Suyun oraya bak hele kum var mı?
Kum var var var, ben biliyorum bir yerde vardı. Geçen bölüm görmüştüm.
Hatta çöl ararsın jetpack'le. Jetpack zaten hızlı.
Hemen jetpack'imize binelim.
Jetpack'e bin öyle gez Kaan.
Hemen jetpack'e binelim. Uçalım biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renkli XP barı var.
Onu zaten geçen bölüm görmüştünüz.
Dur ben nerede görmüştüm kumu? Evet bu tarafta. Hadi gidelim. Hemen gidelim şöyle.
Git biraz kum topla. Kumdan da ne, demir mi veriyordu? Ne veriyordu? Demir parçacığı mı veriyordu?
Herhalde.
Arkadaşlar çakıldan çakmak taşı veriyor. Hatta arkadaşlar geçen bölüm 62 tane çakmak taşı yapmıştım.
Arkadaşlar bu jetpack çok işe yarıyor ya. Akşamları havada gezersiniz.
Arkadaşlar ilk bölüm yatağımız yokken Kaan havada geziyordu onunla.
Kum niye yok ya?
Nasıl yok? Gez bulursun. Git şöyle zaten haritam var.
Zaten geziyor.
Orman şeyi de bul ha. Orman da bulabilir.
Her yer orman ya.
Bu ormandan değil ya. Bambu ormanından.
Arkadaşlar uçunca zaten ses geliyor. Uç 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 uç.
Evet. Ses bayağı iyi geliyor.
Arkadaşlar şurada kum gözüküyor. Oraya gideceğim. Arkadaşlar deniz şurada.
Kaan toprak da toplaman lazım ha.
Deniz tamam. Toplarım. Şurada top kum olarak gösteriyor.
Arkadaşlar demir bulsak sınırsız demirimiz olacak da.
<sighs>
Kaan bir türlü demir bulamadı.
Bari kum bulsaydım şey yapardı.
Demir üretirdik.
Arkadaşlar bakın şöyle gözüküyorum. Şöyle hemen yukarı çıkalım.
Arkadaşlar yatakların orada da bunlardan vardı. Koyunlar hep biz oyunda değilken itmiş şey yapmışlar.
Deniz kum yok.
Nasıl yok?
Bulamadım, geziyorum geziyorum. T nerelere geldim. Mağara bile buldum.
Ama kum yok.
Aha buldum. Aha buldum vallahi buldum billahi buldum.
Tamam.
Hemen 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 hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar biraz oyun bug'a giriyor.
Modlardan dolayıdır herhalde o da ya. Tamam Kaan, toprak almana gerek yok. Toprak yetti.
Yok kum alacağım kum.
De buraya bir tane çit kapısı yaparız.
Dur hemen jetpack deneyelim. Jetpack.
Hemen çit kapısı yapalım şuradan.
Kum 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 kum.
Kaan çit kapısı nasıl yapılıyordu hatırladın mı?
Bak zaten göstermesi lazım. Arkadaşlar bütün toprakları alacağım, kumları alacağım. Çünkü demire ihtiyacımız var.
Demir parçası mı veriyordu onu da hatırlamıyorum ha, söyleyeyim yani.
Büyük bir ihtimal demir veriyordur.
Ben öyle hatırlıyorum. Hatırladığım kadarıyla demir veriyordu. Hatırlamadığım kadarıyla bilmiyorum.
Bir sürü kum. Ez 10 tane kum olduk. Hatta 14.
Kum topla, şey toplama.
Aha dedi burada gölet buldum.
Gölet buldum derken.
Aa, arkadaşlar harita açılıyor. Arkadaşlar harita...
Gezdikçe harita mı açılıyor?
Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi harita büyüdü.
Hadi gel hadi. Yetmez mi?
20 tane daha topladım.
Daha başka var mı?
Var var dolu. Doğrusu haritada arkadaşlar burayı biliyoruz. Sonra tekrar gidip geliriz.
Ben de o zaman şey toplayayım. Gideyim taş toplayayım. Kazma vardı değil mi Kaan? Yoksa sende mi?
Var bende taş kazma bir tane.
Getir. Hızlı getir. Ben de şuradan şeyi alayım biraz taş.
Niye uçmadı bu ya?
Arkadaşlar altın şeyler hemen kırılıyor ya.
Arkadaşlar şöyle hemen gidelim.
Arkadaşlar çok hızlı yapıyor ama gücü hemen bitiyor.
Biz ev yapabileceğimiz bir yer buldum. Koskocaman ev yapabiliriz. Dedi benim haritam kocaman oldu. Senin haritan hala dümdüz küçük mü?
Küçük küçük. Ben jetpack'le birazdan gezerim.
Sen jetpack'le gez beni.
Kaan gel, burada çakıl var herhalde.
Ne çakılımız var mı?
Çakıl mı? Yok.
Arkadaşlar oyun biraz donuyor.
Yok. Çakıl yok Kaan valla. Ben taş topladım.
Ve arkadaşlar kara göründü.
Bastır jetpack bastır.
Arkadaşlar biz 3. bölüm falan maden de arayabiliriz. Ve maden ihtiyacımızın çok olacağını zannetmiyorum. Altınımız zaten var.
De bak ben şu çorak toprakları koyuyorum. Sen gelip alırsın buradaki parçacıkları.
Çorak toprak mı koyuyor?
Bir tanesine koydum. Dur arkadaşlar bir tane parçacık alalım. Hadi ben böyle durayım. <laughs> Şunu ben gelir alırım. Deniz bir tane buton yapsana.
Niye?
Sen yap.
Niye?
Ya sen bir yap. Arkadaşlar çak.
Kan buraya da bir tane crafting table yapsana. Şeyde var, buton yaparken crafting table yap bir tane.
Bende şey yok ki.
Git şeyde, anam sandıkta var. Arkadaşlar böyle parçacık veriyor, çok fazla şey yapabiliyoruz ya. Arkadaşlar bir de bu çok uzun işliyor. Diğerlerine göre arkadaşlar. Daha uzun işliyor, daha fazla şey veriyor.
De ben yine çakıl buldum ha.
Kaç tane buldun?
3-5 tane buldum işte.
3-5 tane. Tamam gel hadi.
Bekle Deniz, dur bir o bitsin. Kumu koyayım ne veriyor?
Tamam. Gelemem ha oradan, biliyorsun değil mi?
Şuraya kırıp geliyorum işte.
Gelme gelme, kapıdan gel.
Keşke jetpack olsaydı. <laughs>
Bitti mi o? Bitti.
Bekle tamam.
25 tane altın parçacığı verdi.
Çık Deniz bak. Dur bekle, bende de 11 tane var. Git bunları yap.
Tamam at bana.
Al. Acaba kum koyunca ne veriyordu arkadaşlar? Ha yine ne veriyor?
Bak bakayım. Dondu. Bundan bir tane daha katak.
Bekle bekle. Koydum, ne veriyormuş?
Bekle.
Demir parçacığı veriyor Deniz.
Yes.
Arkadaşlar biz buradan biraz demir kasacağız. Video dışındayken. De sen istersen git haritayı aç.
Aha, kasarız. Kendi haritam mı? Ne yapacağım harita açıp?
Kullanamıyorum. Arkadaşlar 20 tane demir parçacığı vermesi lazım. İstersen getir bundan bir tane daha koy.
25 tane. 25 tane.
25 tane. Arkadaşlar hemen hemen 4 tane demir yapabileceğiz. Biz hatta gez bir tane şey vardı.
Kum yeri mi?
Kum değil kum. Ay kum da vardı. Biz hatta ben sana kendi haritamı vereyim. Görürsün zaten kumun olduğu yeri.
Yo ben açarım kendim. Bir tek bana taş kazma ver. Bir de taş kürek.
Al.
Dur. Taş kazma sende var mı?
Var.
Tamam gel at bana. Ben de taş kürek yapacağım.
Gel al burada. Attım.
Ya alamam Kaan.
Gelip alırsın işte.
Bir tane de taş kürek yapacağım.
Arkadaşlar bu bölüm yapacağım şey bu işte.
Böyle beklemek.
Arkadaşlar hepsi aynı. Bir tek bu farklıydı herhalde. Bir bak kalk.
Bir tek şunla o büyük olanla şey farklı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu farklı.
O büyük olanların ikisi farklı.
Bir de bu farklı.
Birine obsidyen koyuyorsun, iki tane elmas veriyor.
Arkadaşlar şunu obsidyen koyuluyor. Şuna da demir, altın falan koyuyoruz. Arkadaşlar demir külçesi değil de yapılmamış. O ses ne? Değişik bir ses geliyor.
Anlamadım.
Arkadaşlar ben Enderman görürsem öldüreceğim.
Öldürürsün doğru.
Hemen şunu çevirelim. Deniz 28 tane verdi.
28 tane mi? Bilmem. Çevir çevir.
Makas yapıyorum.
Yapma, ne yapacağım makası?
Niye?
Şimdilik lazım değil.
Makas yapabiliyoruz.
Taş kürek de yaptım bir tane.
Deniz ben kumları...
Bırak bırak. Ya kan sen şey yap.
Bak bir tane kum koydum içine.
Tam. Jetpack benim.
Tam dur bir tane daha jetpack koyayım Deniz ya. Jetpack de gidiyor mu? Yok jetpack burada.
Dur ben diğer elime haritayı alayım gidiyorum.
Dur dur Deniz al benim haritamı, dur sana kumların olduğu yeri göstereyim.
Yo yo görürüm ben.
Senin haritan da büyümüş mü? Bak.
Yo benimki küçük. De kum olan bir yer görüyorum.
Yo yo oraya gitmeyeceğim bak. Tam benim olduğum taraf bak, benim döndüğüm yöne doğru gideceksin.
Tamam. Şu tarafı şu yana mı?
Benim döndüğüm yöne doğru git. Dur bekle.
Açayım.
Ha, tam benim döndüğüm yöne doğru git, kumları görürsün.
Tamam.
Arkadaşlar biz de burada biraz demir kasalım.
Demir kas.
Kaç tane parçacık verdi? 11 tane.
Jetpack niye bu kadar kasıyor?
Arkadaşlar çakıllı biz çorak toprak yapmak için kullanıyoruz. Bende toprak yoktur. İki tane.
Tamam bu jetpack niye bu kadar kasıyor?
Boş ver ya. Şöyle iki tane toprak alalım arkadaşlar hemen. Çorak toprak yapalım.
Tamam ben o zaman haritayı açıp geliyorum.
Gel. Biraz aç gel. Sonra Deniz bak sen haritayı full aç gel. Ben de haritayı şey yapayım. Arkadaşlar bakın çorak toprak yapalım. 5 tane çorak toprağımız oldu. Ama biz şimdilik demir kasacağız.
Aa kum buldum.
Kaç tane oldu? 19 tane. Az kalmış. Arkadaşlar diğer bölüm Arkadaşlar bir tane bizim demir üreten robotumuz var.
Onu yapacağız.
Demir, altın, zümrüt, buğday üreten robotlarımız var. Onları koyarız diğer bölüm.
Çakıl da buldum şeyde. İkisi de yan yana.
İyi. Arkadaşlar haritayla geziyor. Niye akşam olmadı Deniz?
Bilmiyorum, anlamadım.
Güneş nerede? İn sen aşağı güneş. Dur seni tutup aşağı inelim. İndir. Tutulmuyor.
Hadi. Çok kastı ya jetpack.
Arkadaşlar 26 ne oldu?
Arkadaşlar bizimkiler tablet olduğu için jetpack çok kastı.
Evet arkadaşlar.
Yoksa arkadaşlar mod hiç kasmıyor. Hatta arkadaşlar bir tane daha çok güzel mod vardı.
Evet arkadaşlar o da tabletten kullanılmadığı için.
Aha demir buldum. Demir buldum.
Ne?
Demir.
Hı, al.
Hem de kaç tane? 4-5 tane.
Niye hiçbir şey yapamıyorum?
4-5 tane ne demek? Arkadaşlar
Demir set yapmayacağız. Zaten altın setimiz var.
altın setimiz var. Demir seti ne yapak?
Bir tane daha kum koyak şöyle. Şu burada dursun.
Kan şeyi de gösteririz hem.
Neyi?
Neydi onun ismi? Bir tane büyük robot vardı ya. Ne işe yaradığını.
He, onu da gösteririz.
Arkadaşlar bir tane robot var. Bir tane demir ocakta normalde erittiğimizde bir demir veriyor. Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar o da şu. Şu robot.
Hatta size göstersin.
Bu robot.
O bir değil de 31 tane altın parçacığı veriyor.
Bak arkadaşlar kum koyamıyorum.
Ay demir parçacığı.
Evet arkadaşlar. Yani 3 tane demir veriyor bir tane demir yerine. Ondan biz de demir arayıp bulacağız.
Buldum da birkaç tane.
Adil bak tam o nehrin ortasında şey var.
Biliyorum biliyorum, fark ettim. Hatta karşımda da kum var.
Arkadaşlar ben şuradan çubuk alayım.
17-18 tane çakılım oldu.
Şöyle bir tane niye aldı ya?
Gece olmadan ben şunu şöyle hemen kazalım.
Şöyle bir iki tane çubuk alalım. Bir de şuradan
Kömür de var, alayım mı?
al. Doğrusu dolu kömürümüz var.
Bu madeni şey yapak. Burada kalsın. Ben bu madenin yerini biliyorum.
Neden öyle yaptı ya?
Şelalenin orada bir tane maden var Kaan. Oraya şey gelip girek.
Arkadaşlar şöyle hemen bir iki tane, ay üç tane de taş alalım. Şöyle hemen bir tane taş balta yapalım.
Benim olduğum yerde mi Kaan senin kum bulduğun yer?
Bakayım. Biraz daha yakınaydı.
Biliyorum buralarda bir sürü kum var.
Arkadaşlar iyiymişiz ya.
Çöl bulsak süper olacak.
Evet. Gezip çöl bile bulabiliriz yani.
12-13 tane buldum.
Acaba demir balta yapayım mı?
Ne yapacağım demir balta yapıp?
Ya da demirimiz az var. Arkadaşlar biraz odun toplayalım.
Hele bir dur o şeyi yapak.
Dur biraz acıkmışım, hemen şunu yiyelim.
O farmı yapınca istediğini yapabilirim.
Ya niye bu yemedi ya? Niye yemiyorsun ya? Ah yedi arkadaşlar. Dur onun yerine şunu yiyelim.
24-25 tane var ha.
İyi.
Ben o zaman gidip biraz çöl arayayım mı?
Arkadaşlar hemen şunları alalım. Şu iki tane et atalım.
26 tane daha buldum, yeter mi?
Şey mi?
Aha, 9 tane de demir buldum.
İyi.
Onu orada çevirirsek 9 kere 3 27.
Öf.
27 demirimiz var.
İyi. Arkadaşlar Huni ile bir sistem yapacağız biz.
Hatta 27'den de fazla.
İlk başta önce.
Huni ile. Kaan o zaman sen biraz odun kaz.
Tamam zaten odun kasıyorum şu anda.
Ha, tamam o zaman.
Desen te nerelere gitmişsin ya.
Çok uzağa gittim evet. Çöl de arayacağım birazdan ya.
Ana.
Jetpack kasmasa arardım.
Yürüyerek de arayabiliriz. Neden akşam olmadı Deniz?
Anlamadım ki ben.
Güneş nerede? Hah, biraz aşağı inmiş. Aa, akşam olacak şimdi gel, gel. Buraya gel çünkü şimdi akşam olacak belli.
Geliyorum zaten Kaan.
Çünkü güneş yavaş yavaş aşağı iniyor. 11, 12, 13, 14.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar biz uğraşıyoruz. Günde bir iki bölüm atmaya çalışıyoruz. Yani emeklerimizin karşılığını verin arkadaşlar ya.
Şu ağacı böyle. Böyle aşağı doğru hepsini kırayım. Deniz hadi yakınlaş.
Geldim.
Akşam olacak.
Geldim geldim.
Aha bir de buradan çıkması var. Deniz ben biraz odun kastım ha. Doğrusu 1.64'lük. Deniz tahtaya çevireyim mi bunları? Deniz. Tahtaya çevireyim mi bunları?
Neyi?
Ha?
Çevir çevir. Zaten bize tahta lazım değil mi? Tahta kan sandık yapacaksın işte.
Biz tahta kılıç yapayım mı?
Hayır hayır sandık yapacaksın işte Kaan.
He sandık yapacağım he. Tamam. Şimdi aklıma geldi.
Jetpack çok kastı.
Biraz hızlı yap.
Sen de hiç kastı mı Kaan bu kadar?
Evet. Kasıyor biraz. Arkadaşlar biz diğer bölümde bir sistem doğru.
Bu bölüm kurarız ya.
Arkadaşlar Ay takılı kaldı. Heh.
Kaan oraya da bir tane crafting table yapsana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam. Kaan. Buraya da bir tane crafting table yapsana. Kaan bir tane daha crafting yap. Crafting table yap. Şöyle ben al.
Tamam, bir tane yapayım. Hadi crafting table bir tane. Zaten niye bir tane yapılıyor?
Arkadaşlar Kaan gel buraya bak şeyi demirin nasıl şey işlediğini.
Biz envanterimdeki bütün odunlar gitmiş diyecektim.
Nasıl gitmiş.
Sandık yaptım. <laughs> Arkadaşlar bakın şöyle.
Hepsine mi? Bir tane daha crafting.
Şöyle.
Demiri işliyor arkadaşlar.
Ben şöyle üstüne durayım hatta dur.
Ve parçacık veriyor. Parçacıklar bana gelsin. At parçacığı geri.
Tamam dur. Bekle dur, bende bir tane parçacık var, onu atabilirsem atacağım. Atamadım. Arkadaşlar bekleyin, şöyle envanterimi biraz boşaltayım. Bir tane sandık yapsana. Şunu at, şunu at.
Sende bir sürü yok mu zaten?
Şunlar kalsın. Şu kılıcı da koy.
Kaan crafting table yaptın mı buraya bir tane?
Yaptım.
Yaptın mı?
Hatta
Bana yemek getirebilir misin?
tamam şunu.
Çok acıkmışım da.
Tamam bekle atayım sana.
Aman. Kaan toprağımız var mı?
Toprak var herhalde.
Var değil mi? Çünkü yoksa çok kötü olacak.
Var var, dolu var dolu.
Tamam.
Ya da deniz yoksa da buluruz yani, sıkıntı yok.
Sandığa bak bakayım var mı?
Dur ben buraya crafting table katacaktım. Hemen, Deniz nereye katayım?
Köşeye ya da şuraya kat.
Şuraya katayım.
Kapıdan girdi Kaan, hayvan girdi. Öldür hemen onu, itecek yoksa bunları.
Arkadaşlar hemen öldürmem lazım.
Öldüremezse itiyor sonra buraları ya. Oo, 8 saattir işliyor ya, bu ne? Ama 18 tane parçacık verdi. Bunlara da sistem kurarız Kaan.
Arkadaşlar şimdi hemen şuradan şunları demire çevirelim.
Ben de buradan gelenleri çevireceğim demire. Parçacıkları. 2 tane demir külçemiz oldu.
1, 2, 3.
Arkadaşlar bir demir şeyinden 2 demir külçesi yaptım.
Evet arkadaşlar. Bak bir tane demir koydu arkadaşlar. Deniz bir çık, ben göstereyim. Çık. Bu bölümde bu kadar. Diğer bölümde büyük bir ihtimal bu dediğim sistemi yaparız. Arkadaşlar dur ne gözükmüyor. Arkadaşlar bye. Diğerki bölüme görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.